OHAL bitirilmek istenmiyor. 31 Temmuz öncesi en az 6.000 kişi 375 sayılı KHK 35. maddesine göre ihraç edildi. Apar topar ihraç edildi. Savunmaları alınmadan ihraç edildi. Savunmaları beklenmeden ihraç edildi. Bunlar hukuksuz kararlar ve mutlaka idari yargıdan dönecek. İktidar ne yapacağını bilemez bir halde tasfiye etmekle meşgul, insanları işinden atmakla meşgul. Bunlar kesinlikle kabul edilecek hadiseler değil. Boşuna çabalar, toplumsal bir mücadele gerekli. Kamuoyunu duyarlılığa çağırıyorum. Bütün bunlara gözünüzü yumarak bir yere varamazsınız. İnsanlar haksız hukuksuz bir şekilde işinden atılıyor ve medeni ölüme mahkum ediliyorlar. Buna susan bir toplum iflah olmaz, kurtuluşa ermez. O yüzden toplumu uyarıyorum. Bu yapılanlara sessiz kalmayın. İktidarın bu zulmüne hayır deyin. Bu haksızlığa dur deyin.